Estetik ameliyatlarla en yakın arkadaşı. Aynı zamanda kankisi Seda Sayan'ı bile gölgede bırakan Safiye Soyman neler yaptırmıştı? Göz kapağı, göğüs küçültme, boyun germe, Fransız askısı, yüz gerdirme, bizim bildiklerimiz. Arada mide botoksu falan da vardı. Ve Safiye Soyman yeni yüzüyle, yeni estetiğiyle ilgili bir açıklama yaptı. Seda Sayan'a da takılmadan geçemedi.
Kısa sürede muazzam bir değişim yaşadı. Safiye Soyman'ın gıdısına şöyle bir yandan bakın. Bu konuyla ilgili itiraf üstüne itiraf gelecek. Biz ağzımız açık dinledik bu itirafları. Safiye Soyman hayat arkadaşı, yol arkadaşı Faik Öztürk'süz katıldı iftara. Safiye olmadan Faik, Faik olmadan Safiye düşünülemez.
Her şey.
Ekibimiz yok yanınızda. Faik Bey yok.
Faik Bey e, Elazığ'da.
Elazığ'da.
Elazığ'da milletvekili aday adayı. <laughs> Oralarda onun için.
Ne düşünüyorsunuz?
Epeydir bir aydır bir aydır orada tabii ki.
Faik Öztürk milletvekili seçilirse sahnelere veda eder mi diye soruyoruz Safiye Soyman'a.
Yani şimdi bakalım artık olacak mı olmayacak.
Hanım el değmesi başka bir şey.
Ben e, valla e, canı gönülden e, olsun ama ne olacak bilmiyorum yani. İçinden öyle geldi. Ben öyle şeylere karışmıyorum. Ona hiç karışmıyorum.
Gelelim Safiye Soyman'ın fit hallerine. Soyman aynı gecede bulunan yakın arkadaşı Seda Sayan'ın izinden gider. Estetikse estetik, yağ aldırmaysa yağ aldırma, ne gerekiyorsa yapar. Bunu da saklamaz.
Böyle fit gördüm.
Ay teşekkür ederim.
Her zamanki haliniz de.
E, ay şey olduk yani, ameliyat olduk herhalde. Boyun germe.
O, o, o yavaş yavaş da böyle
<laughs> Yani.
Malumunuz sanat dünyası Ramazan ayında sahnelerden uzak kaldığı için bol bol estetik yaptırır.
Zayıflamış mı gördün?
zayıflamış gördüm. Böyle biraz daha fit gördüm.
Artık yani artık bayramdan sonra işler açılacak kısmet olursa artık. Onun için de kendimize bakalım. Konserlerimiz, yurt dışı, yurt içi programlarımız var.
Yaptırdığı estetikleri saklayamayan Safiye Soyman, gıdısını aldırdığını üstüne basa basa söylerken akşamları da artık yemek yemediğini belirtti.
Ben on kilo verdim.
E az da değilmiş yani hanım için.
on kilo verdim tabii ki. Ee, yetmiş iki idim, altmış iki kiloyum.
Nasıl verdiniz?
Valla nasıl verdim? İşte akşamları biraz kestim. Akşam erken yemeye çalıştım. Ondan verdim. İşte biraz da buradan gitti. üç santim. <laughs> Gıdı gitti, gıdı.
Seda Sayan ve Safiye Soyman'ın sosyal medyada bol filtreli fotoğrafları sık sık gündem olur. Bu estetik operasyonlarda Safiye Soyman'ın Seda Sayan'ı rol model aldığı yazılır çizilir ancak meğer Seda Sultan Safiye Sultan'ın peşinden gidiyormuş.
Peki devamı gelecek mi bu arada?
<laughs> Şimdi devam mı? Yok, bakarız.
Seda Hanım'ın böyle bir iki ufak dokunuşu daha olabilir mi?
Seda Hanım'ın mı? Şimdi tabii ki Seda Hanım, aslında ben Seda'yı götürüyorum. Anla tabii. O ben tabii.
Bak bunu bilmiyordum ben.
Bilmiyordunuz değil mi? Bomba.
Ona, o bana çok inanır, güvenir. Ee, gerçekten e, bir şey yapıyorsam doğru yapıyorum bilir. O, herkes aslında Seda'nın beni götürdüğünü falan zannediyor. Hani hani onun yolunda gidiyor ama ben onu çok beğen, beğenirim. O da beni çok beğenir.
Bu durumu Seda Sayan da doğruladı.
Safiye Soyman da kankası Seda Sayan'ın izinden gidiyor dediler.
Hı hı.
Oysa ki, oysa ki
Oysa ki ben benim o <laughs> yüzümden gidiyor. Benim izimden o gidiyor.
önce gidiyor doktoru keşfediyor, benim kobayım.
Önce beni önce beni sürü şey yapıyor, iteliyor. Sen önce diyor bana. Ondan sonra ben diyor. E niye diyor? Ya ben şişersem diyorum ya bir şey olursa. Yok sen ben, ben senden görmem lazım. İlk önce her zaman beni böyle şey yapıyor, öne sürüyor.
Ya yanlış biliyordunuz, öğrenin çocuklar.
Onu doğru.
Safiye Soyman oyuncuların estetik yaptırmaması gerektiğini, çoğu kadın oyuncunun estetik nedeniyle mimiklerini kaybettiğini söyledi.
Ben o kadar imaj değiştirmeyi sevmiyorum. Hani evet, imaj değişirse ki yani yadırgıyorum bazen tabii ki ama ben ben e, ne bileyim kendim olmayı istiyorum.
Yadırgıyor musunuz o tip onları?
Ne, bir, bir yerimde biraz fazlalık varsa onu aldırmak istiyorum.
Yani sahneyle o tiyatro sinema oyuncusu arasında biraz bunun bir farkının olması lazım yani.
O kadar.
Yani şimdi orada çünkü mimik yapıyorlar, ifade veriyorlar değil mi oynarken?
E, o başka onların kendi bileceği iş. Yo onlar e, değiştirmemeli. Ta, tabii. Ama şimdi e, jeton düştü. Değiştirmemeli onlar. Tabii mimikleri olacak tabii ki, karakter meselesi.
Değil mi?
Tabii tabii tabii.
Bozuluyor sonra olmuyor yani.
Şimdi jeton düştü dediğini. Aynen böyle.
Ya şu estetik işlerine daha çok takılıyorum.
Evet.
Çünkü yaş ilerledikçe bir süre sonra yaptıracağım. Ben de yaptıracağım. Yani hiç de bir şekilde eğer o zaman ekranda olursak e, saklamayacağım da.
Gerdireceğim diyorsun değil mi?
Fakat şimdi yaptırana daha dikkatli bakmaya başladım. Sonuçlar ne oluyor diye. Ama buradan anlaşılıyor ki birincisi doktor. Birinciliğin yanına şeyi de koyuyorum Gülşen, doktorun becerisinin yeteneğini. Senin yağ dokun, kilon, e, hücrelerin falan filan neyse.
Hı hı hı. Tabii kilo. Evet evet kilo kilo.
İkisi birleşince iyi bir sonuç veriyor.
Ee, şimdi bir şey söyleyeceğim Mügeciğim.
Aa.
Bir şey dikkatimi çekiyor daha doğrusu. Bu yüz germe operasyonlarında şurada kulak yanında toplanıyor. Bir tane oyuncumuz var mesela ellilerinde ama çok güzel görünüyor.
Ha.
O da e, gerdirmiş, o da gerdirmiş, bir de erkenden yaptırdı.
Erkenden yaptırdı.
E, saçını fazla toplamaz.
Evet. Hep açık.
Saçı hep açık bırakır. Çünkü kulak bir şekilde sanki kulak memesi büyüyor gibi.
Şura, şimdi Safiye Soyman'ın bir fotoğrafı vardı.
Bak Fatih Ürek'e de, Fatih Ürek de vardı görüntülerde.
Evet.
Fatih Ürek'in görüntüsüne de bakalım. Bu arada arkadaşımız Alper Alp'in Moonlife'ın iftar daveti bu. Ee, bak Fatih Ürek'e de bak yanında. Fatih Ürek'in de sanki, Fatih Ürek zaten saklamıyor, o da söylüyor gerdirdiğini.
Var başka bir ünlümüz daha. Fakat o başka ünlümüzde E, eskiden mi öyleydi?
Birkaç kişi var.
Teknikler değişiyor olabilir. Kulağının arkasında bütün dikişler.
Hmm.
Şimdi Safiye Soyman'ın bir fotoğrafını gördük. O fotoğraf böyle ameliyattan kısa bir süre sonra o kulağının şu kısmında, görünen kısmında biraz tabii o meme yapmış.
Evet. <laughs> Meme yapmış, ne güzel ifade ettin.
Ee, ha, yani biraz böyle potlu.
Belki bir süre sonra inecek, daha henüz şişlikleri falan var ama ben açık söyleyeyim, e, Safiye Soyman'ı yakından görmüş olarak şunu söyleyeyim.
Mutlaka inecek, oturacak.
Safiye Soyman'ın öyle bir ihtiyacı yoktu. Öyle bir gerdirme falan, öyle bir işleme asla ihtiyacı yoktu.
Yok.
Yakından cildi gayet iyi duruyordu. Belki bir gıdıdan kurtulmak istedi ama baktığımız zaman son görüntülere gıdıdan kurtulabilmek için değil mi?
Gıdıdan kurtulmak kolay bir şey değil.
Fazla kilolarından da kurtulman gerekiyor aslında.
Önce fazla kilondan kurtulman gerekiyor. Yüz ve gıdı ameliyatlarında iyi sonuç almak için. Sonra da hani bir sarkma ki olabiliyor kilodan vermeden sonra. Sonra onu doktorun toplaması daha iyi. Seda Sayan mı e, kanına giriyor?
Tam aksine diyor, tam aksine ben diyor o konularda diyor ilk karar verenim diyor.
Gıdı yapalım, kaş diyelim. E, bence Seda Sayan'ın etkisi olabiliyor. Çünkü
Seda Sayan her işlemde yanında zaten. <laughs> Sanki kobay, kobay deney şeyi gibi değil mi böyle?
estetikten sorumlu. Sadece Safiye Sadece Safiye Soyman'ı değil.
Kobay ta- tahtası gibi. Önce sen yaptır sonra ben bir bakayım nasıl oluyor. <laughs>
Şimdi biz ikimiz gitsek diyelim ki bir yere.
Ha, önce Müge yapsın.
Kesin bu Gülşen'den diyor ki önce bir <laughs> Müge'ye yapın bir bakayım.
Yüzde yüz. Her zaman gideriz mesela bir Paris ışıltısı bir şey yaptıracağız.
<laughs>
Ee, işte diyor ki hoca, Pınar Hoca, kimi alalım önce?
Önce diyor bir Müge.
Önce Müge'yi bir alın.
Müge. Sonra geliyor başımı.
<laughs> Normalde işime gelen yerde önce ben, ama böyle bir risk varsa önce bir Müge'yi alın siz. <laughs>
Evet, <laughs> sonra geliyor elimi tutuyor. Acıyor.
Aa, ben hiç dayanamıyorum.
Acıyor mu?
Acı eşiği çok düşük insanlardanım.
Evet ama e, Safiye Soyman ve Seda Sayan'a da helal olsun, her anları da kameraların önünde, değil mi?
Evet, evet.
İnsan böyle bir şekilde de görünmek ister mi? İster.
Es, böyle eskiden estetikçilere hala bence öyledir. İnsanlar ellerinde fotoğraflarla giderlermiş. Böyle işte ben Beren Saat burnu istiyorum, Angelina Jolie dudağı istiyorum ya da ne bileyim Jennifer Lopez kalçası istiyorum diyorlardı.
Ha evet. Bir ara, bir ara Petek Dinçöz burnu.
Burnu istiyorlardı değil mi?
Evet, evet.
Ne diyorlar ona? Lokum mu?
Lok, Türk lokumu.
Türk lokumu diyorlardı.
Evet.
E bu aralar ise herkes bir böyle bir oyuncak bebek var. Barbie bebeğe özenmeye başladı. Gencecik bir kız Barbie bebek olabilmek için, ona benzeyebilmek için tam kırk üç estetik ameliyat geçirmiş.
Canavar olmuş.
Barbie'ye değil daha çok maalesef zombiye benzemiş. İzleyelim.
Birine daha benziyor. <laughs>
Estetik ameliyatlarla bu hale döndü. yirmi dokuz yaşındaki Bağdatlı kadın estetik dünyasında dengeleri alt üst etti. Onu görenler gözlerine inanamadı. Bağdat doğumlu Dalia Naim'i herkes Iraklı Barbie bebek olarak tanıyor. Çünkü yirmi dokuz yaşındaki kadın Barbie olabilmek için tam kırk üç estetik ameliyatı geçirdi.
Kendine göre o Barbie'ye benzedi ancak sosyal medya takipçileri Dali sen son halinle Barbie değil zombi olmuşsun dedi. İsminin açıklanmasını istemeyen Iraklı kadının yakın bir kadın arkadaşı Dali yapılan bu estetik ameliyatlar nedeniyle aslında çok pişman dedi.